Merhaba. Bu eğitimimizde Flash C S üç Professional ile zengin internet uygulamalarını nasıl geliştirebileceğimizi göreceğiz. Flash ile neler yapılabildiğini muhtemelen biliyorsunuz. Birkaç cümleyle özetleyecek olursak, Flash ile uygulamalar, animasyonlar, oyunlar geliştirebilir, web siteleri inşa edebilir, uygulamalarınızı dizüstü ya da masaüstü P C'lerinizde çalıştırabilir, webde yayınlayabilir ya da mobil cihazlarda, örneğin cep telefonlarında kullanabilirsiniz. Flash'ın H T M L sınırlarını tanımak zorunda olmaması da Flash'ı ideal bir araç haline getirmektedir. Bu ilk dersimizde Flash'ı daha yakından tanımaya çalışacağız. Flash'ın ara birimlerinin neler olduğunu görmeye çalışacağız. Çalışma alanının bileşenlerinden bahsedeceğiz. Örneğin sahnenin nasıl kullanılabildiğini, panelleri nasıl kullanabileceğimizi, araçları nasıl kullanabileceğimizi görmeye çalışacağız. Flash'ın üst bölümde bulunan menülerine değineceğiz. Bunlarla neler yapılabildiğini görmeye çalışacağız. Flash'ta yeni bir dosya nasıl açılır ve nasıl kaydedilir bunu görmeye çalışacağız. Çalışma alanında bulunan zaman çizelgesini göreceğiz. Animasyon karelerinden bahsedeceğiz. Ve son olarak da katman kavramlarına birlikte değineceğiz.